Selam. Bugün güne gayet sakin bir şekilde manzara görüntüleriyle uyanarak karşılıyorum sizi. Daha sonra annemle bahçe sulamaya gidiyoruz. Bahçeyi suladıktan sonra da annem kötü otlardan bahçeyi temizliyor. Birazdan olacaklardan habersiziz. İneğin doğum haberini alarak yanına koşuyoruz. Burada gördüğünüz gibi dananın ayakları çıkmış durumda. Buraya veteriner ulaşması yani bir saati geçeceği için mecburen kendimiz doğurtuyoruz. Önceden bizim köyde, yaylada falan da öyleymiş arkadaşlar. Kadınlar da o şekilde doğuruyormuş. Tarlada falan kendi çabalarıyla. İneğin kafası çıkmış ama durumu kötü gibi görünüyor da iyi, merak etmeyin. Bu zorluğa da bir abone olursanız sevinirim bu arada ve doğal sesiyle de paylaşabilirim. Şu an kendim konuştuğum için böyle paylaştım. Neyse ve bu arada dana gayet şanslı, en azından ebesi var. Benim ebem bile yok. Ebe aramak için araçla yola çıkmışız ama bulamadan annem yolda doğurmuş bu şekilde. Önceden imkanlar kısıtlı olduğu için dana şu anda yarısı çıktı ve kalanı da çıktı. Durumu gayet iyi. Annesi yanına koşuyor hemen yalayıp temizlemek için. En sona da görüntülerini koydum, fotoğraflarını. Durumu gayet iyi görün diye. Bu kadar. Ailemize hayırlı olsun. Görüşürüz. Bay bay. Abone olun.